Ön tarafa baktım. Işığı yanıyordu. Cam pencere de açıktı. Uyuyor mu dedim. Usulca girdim. Odada da yok.
Bahçeye, terasa falan baktınız mı?
Terasta da mutfakta da yok.
Of Allah'ım, nerede bu kadın ya? E bu kadın bunu da buraya bırakmış. Of.
Uyumadıysan geliyorum.
Kızıyorum ama alışkanlık oldu. Sensiz uyuyamıyorum.
Efendim?
Abi Tülin yok.
Ne demek yok?
Ya ne bileyim, aradık her yeri, kayıp. Necmiler kameralara falan bakıyorlar şimdi.
Geliyorum. Eve uğramam gerekti. Uyu sen. Uyumazsan da ışığını açık bırak. Naz! Haber var mı?
Yok, kameralarda falan da yok. Abi kaçırılmış olmasın şu Suzan denen kadın mı nedir? Babamı ortaya çıkarmak için.
Sen bir sakin ol. Bir sakin ol. Babamın yerini biliyor mu?
Söylemedin ki.
Nereye gider bu kadın ya? Nereye gider?
Neredesin sen? Kaçırıldın sandım.
Nereye gittin?
Yurdala.
Ya sana gitme demedik mi? Peşine düşerler demedik mi?
Düştüler Suzan'ın adamları. Ama merak etme, Rıza hepsini halletti, yakalanmadık.
Senin de peşinde birileri var yani. Çok güzel.
Etrafımız düşman oldu yani.
Bak ne güzel söyledi. İşte bu yüzden diyorum. Kafana göre babamın yanına gidip gelemezsin.
Aa, yeter! Koskoca insanım. Senden mi öğreneceğim ne yapacağımı? Madem aile reisi olacaksın, önce evini kurtar.
Onunki de aşk.
Hadi yat. Sabah bir şey kalmadı.
Sen yat. Yatın bir yatın da Allah aşkına yatın. Hepiniz bir yatın. Lütfen yatın ya. Sizin sesinizden kendi sesimi duyamıyorum. Ne yapacağımı bir düşüneyim. Hadi.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.